Evet arkadaşlar. Mardin geri geldi. Bak şurada. Ve onu bekliyorum. Havada şu anda kar yağıyor. O gelsin, kapatacağım. Hava kararmadan gelirse 10 dakikaya çok iyi olur. Yetişmem gereken bir yer de var. Hava gerçekten o kadar soğuk ki. Yani kendimi bile komple atkıyla doladım. Kendim de bu şekilde oldum. Ayağımda böyle. Bunlar çatı için birebir çok iyi. Hadi be. Dedim bir 10 dakika çıkıp video çekeyim. Oluyor böyle şeyler. Ya havanın, gel bu hava şu an martı havası ya. Gerçi martıların da dediğim gibi burada ne işi varsa. Şöyle bir pırıltı daha vereyim. Belki yeltenir böyle. Bir kalkmaya çalışsın. İyice kar bastırmadan. Şu an tipi geliyor zaten. Rüzgar şiddetleniyor. Nerede? Ha, şu uçta. Videoyu durduruyorum. Mardin gelince tekrar başlatırım. Çünkü elim çok fena dondu.